Valla sektörün ilk defa yaşadığı bir fuar. Düzenleyenlerin ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten özellikle pandeminin arkasında uzun bir süre birbirimizi görmeden geçirdiğimiz 2 yıl oldu. Bu 2 yılın sonunda sektörün bütün paydaşlarının, acentelerimizin, aracılarımızın, sektör yöneticilerinin, tedarikçilerimizin, iş ortaklarımızın, yöneticilerimizin, kamu yöneticilerimizin, yani sektörün tüm paydaşlarının bir araya geliyor olması gerçekten heyecan verici. Ben çok keyif aldım. Dün akşamdan beri buradayım ve bugün hem açılış konuşmaları sırasında hem sonrasında işte bu standlara yaptığımız ziyaretler sırasında, bizim standımıza yapılan ziyaretler sırasında gerçekten ne kadar özlediğimizi birbirimizi fark etmiş olduk. Çok keyif alıyorum. Ben inanıyorum ki bu ilk fuar, ilk olmasına rağmen bence gayet de güzel, başarılı. Mutlaka her şeyin bir eksiği olabilir. Risk almazsan hata yapmazsın, iş yaparsan hata yaparsın. Dolayısıyla varsa da hatalar, bunlar bence telafi edilecek hatalardır. Bundan sonraki yıllar için bence artık kalıcı hale geleceğini ben düşünüyorum bu fuarın. Ve bundan sonraki dönemde de en önemli konu artık sigortalılarımızın da bu fuarlara dahil olmasını ve bizim artık hep birlikte sigorta farkındalığını artırmak üzere sigortalılarımıza sunumlar yapmayı, tanıtım yapmayı hem birlikte iş ilişkilerimizi geliştirirken hem de sigortalılara ürünlerimizi sunmayı sağlayacağımız bir fuar olsun diye ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.